Selam canlar, G T A San Andreas üçüncü bölümle birlikteyiz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Ee, en son balalara racon falan atmıştık.
Ain't nothing. I drink
Arabayla bir drive-by falan. Her neyse şuradan hemen <laughs> Vice'de de yaptığımız gibi beleş silahları alalım. Şöyle. Güzel. Hop. Şimdi bence şeyden devam edelim. Abimizin görevlerinden Sweet. Sweet'in kız arkadaşı.
Sweet! Smoke!
Neredesiniz koçlarım? Neredesiniz?
Shit, where all the homies at?
Kankalar nerede aga?
Fuck they at? Damn.
Ev boş.
Fuck it.
<laughs> Aç bakalım reis.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here.
Sevilla mahallesinde tıkandım kaldım. Buradan arabayla acilen
Pronto.
Oh, for sure, man.
çıkmamız lazım.
Hang in there.
Drop by Emmett's and get heated.
Emmet'in evine git. Tamam. Tamam reis. Abi geliyorum. Sevilla Bulvarı. Abim. Bak Allah'tan arabayı buraya koyduk. Hood'umuzda araba yok.
Movie theaters is still where it's at.
Hood'da araba yok. Kalmamış. Ha, Emmet'in oraya oraya dedi de. Zaten silahımız var. Bu arada Emmet de geçen bölüm e, gittiğimiz silahçı reis. Yaşlı ama olsun, yine de silah satıyordu. Şimdi gidelim abimize seri bir şekilde. Şöyle. Sevilla Bulvarı aileleri. Sweet'in kızı. Sweet'in kızın lan ne yazdı göremedim. Lan siz abime lan. Hayırdır lan siz? Siz abime ha. Aha abimizin arabası olmasa gerek. Ah. Dur abi. Abi dur. Önümü göremiyorum.
What was you saying?
Güzel. Telefon çalıyor. Lan aç.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Tamam koçum.
What's up, handsome?
Abimiz kız arkadaş da yapmış.
You're blocking my bumper.
Şöyle radyoyu kapatalım mı? Telif melif bir de onunla uğraşmayın. Abim benim gel.
Seville family on our case, nigga.
Lan ben bu Sevilla ailelerine var ya.
Green blast On green ain't no way to run the families.
Harbiden yeşiller yeşillere sıkıyor ya. Ne olmuş aga burada biz yokken.
I ain't gonna say I told you so.
Man, Seville family's gone too far this time.
Sevilla ailelerini bitirelim ya abi. Bunlar sinekler zaten.
Don't worry, girl. I don't drive as bad as C J.
<laughs> Ben C J'ye kadar kötü sürmüyorum.
She got a sister, C J. You want her number?
Ne kız kardeşim var?
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sanki.
I see you inside, baby.
İşer... <laughs>
Man, this set tripping is killing the families. You did good back there.
Hey, I'm a Johnson boy.
Eyvallah abim.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Lan intikam alınacak. Sevilla var. Tamam, görev geçildi. Şimdi şey yakar. Bir Ryder'a uğrayalım. Da canımız az. Olsun be. Olsun be. Haneye tecavüz.
Damn, what the fuck is this? Damn.
Ne yapıyorsun reis?
Man, what you doing? Digging graves?
Gotta get that. Damn, where the fuck I put it, man?
Yok be, mezara da benzemiyor.
Put what, nigga?
Man, the fucking water.
Su mu?
Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
Ha, su dediği şey ya.
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need.
Madde.
Not that old school Emmett bullshit neither.
Eski usul emme saçmalığından da değiller.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Kanka gel ya giderik. Boş ver.
Damn. Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach.
Doğu sahiline.
Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Niye?
Yeah, I'm feeling that.
Ha.
Yeah, yeah, that's it. That's it.
Tamamdır.
Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look.
Daha hala arıyor ya. Aga bu iyice bağımlı olmuş.
Get in, fool. When it's black on black, that makes it.
Kamyoneti evinin yanına park et ve gün ışığından önce silahları al.
Where is this old motherfucker?
Nerede bu yaş?
When the hell is he?
Relax, man. We ain't there yet.
Harbi daha yeni yola çıktık reis.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Haklı bey.
Shut up.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
Bakayım. Yanlış mı döndüm? Neyse. Gün ışığı yedi dakikamız var. Bence rahat yetişir ya. yedi dakika. Keşke içeri girdiğimizde başlasa süre. Ta yolun başlangıcından itibaren şu an başladı. O kötü oldu biraz. Amirim dur. Lan polisler geliyor.
Biz gelene kadar zaten altı dakikamız kaldı. İnşallah yetişir.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the gun, and bounce out.
Silahları alalım ve uzayalım.
Yeah, yeah, I got it ninja style.
Ninja tarzı aynen.
Come out, you old bastard!
Shut up!
Salak ya, bağırıyor.
He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch. Move it, motherfucker.
<laughs> Tipe bak. Tipimize. Hep sessiz kalman gerek. Okey. Sessizce yürümek için sol alt tuşuna basılı tut. Tamam. Ev sakinini uyandırırmışız. Gürültü çıkarmayacağız. Tamam reis gözü açık uyuyor. Adam ya. Şimdi hemen arkadaşlar en yakındakini alalım. Enter. Oo, bunu hemen bir kamyonete hızlıca. Reis askeri eve top koymuş adam pencereye. Sen manyaksın.
Keep it coming, C J.
Tamam koçum. Devam. Artık üst katlara. Şu kapı açılır mıydı acaba? Şu kapılar. Neyse. Şöyle adamı uyandırmadan biz. Al reis. Yalnız bizim tipin halisliği. Şöyle hızlıca. Hızlı dediğim de böyle bebek adamlar ya. Koy koy koy.
What I tell y'all? He making a killing.
E sen bir şey yapmıyorsun. Biz yapıyoruz yap yaptığımızı. <clears throat> Şimdi hemen tekrar üst kata gidelim. Yok, aha gürültü çubuğu doldu. Niye doldu ki? Çok gürültü yapıyorsun, sessiz olman gerek. Reis gürültü yapmadım. Yavaş yavaş yürüyoruz.
You a natural housebreaker, homie.
Uçum. Sandık çalmaya devam et veya kamyonete binme çaldıklarını boşaltmaya git. Ha şimdi ekstra mı çaldı çalıyoruz? Çalalım, belki ekstra para verir. Reis kalk, ben geldim. Ben geldim. Al şunu. Aa şurada bir tane daha var, onu da alıp gideriz. Bak bak. Adam manzara eşliğinde uyuyor. Adam ya.
There's plenty more in there, homie.
Tamam reis. Bir tane daha alıp geliyorum. Dın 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 dın. Bak ağzımla aksiyon müziği veriyorum. Dın dın. Al. Al al.
Reisim iyi geceler. Tatlı rüyalar. Tamam bu kadar yeter.
Take him for everything you can get.
Lan daha yok ki. Daha var mı? Son şu odaya da bakacağım. Lan gideceğim diyorum gitmiyorum daha. Kaşınıyorum. Oh. Doluymuş. Şuraya bakacağım. Aha. Bu arada bir dakika kaldı. Ama adam mutfağa bile silah koymuş. Ops. Tamam. Her şeyi aldık. Tamamdır. Bak garaja çok sakin, profesyonel şekilde sürebiliriz. Büyük vurgun yaptık.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
elli bir seviyeler bulvarı depolama garajı var.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What?
Harbiden reis içme sen şunu.
Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Oo devriliyoruz.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something?
<laughs>
Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
Abi harbiden çocuk da davranıyor bu Ryder'da ha. Bizi bir ezikleme çabaları falan.
You see, I told you. Simple.
Kolay.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Reis sen bir şey yapmadın ki çok zaten. Gündelik iş mi? Bir görevde değilken geceleri hırsızlık yapabilirsin. Birçok eve girebilir ve eşyalar çalınabilir. Yok be yapmayız. Hırsızlığa başlamak için bu tipte bir kamyonete binmen gerek. Kamyoneti eşyalar doldur. Sonra da garaja götür.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Yok reis yapmayız ya. Aha motor.
Ain't that a shame you've been knocked out the game? Watch it.
Lan nasıl ateş ettim ben?
Chill out.
Şimdi arkadaşlar bir şeye gidelim be. Günlük gym'imize gidelim. La aa tekerleğimizi vurdular. Lan oğlum intikam alacağım lan. Bekleyin. Gym'e girelim ya.
Use your right.
Uy reis bugün de bu alet. Seviye beş yakışır.
Don't leave yourself open.
Yanlış indik, yanlış indik.
Bu acaba kas yaptırıyor mu? Yapalım bakalım ne artacak. Hadi seviye beş kolaymış. Ya bu direkt yağı yakıyor. Kas arttırıyorum. Biraz daha yapalım. Nerede oğlum? Ya bu direkt yağ yakıyor ya. Ben kas yapmak istiyorum. Şunu yapalım. iki yüz kırk basıyoruz. Hadi bakalım. Geçen bölüm yetmiş mi basmıştık? Kaç basmıştık? Hadi C J. Hadi oğlum. Hadi. Ha, yok. Yok arkadaşlar yetmiş. yetmiş diyorum. iki yüz kırk çok zor geldi. Ha, bunda yetmiş adamdır. Abi kaldırırım zannediyordum ben ya. Lan bunda mı kaldıramıyorum? Ha. dört oldu. beş. altı. yedi güzel. Hah, alıştık be. Lan inşallah arkadaki radyo gibi şeyden telif yemeyiz. Ve hiç olmadık şeylerden telif yiyoruz. Vücut kası yükseldi. Spor salonunda yeni dövüş hareketleri öğrenebilirsin. Güzel. Birazdan şu reise bir round teklif edelim bakalım. Abi spor salonunda bu müzik mi dinlenir ya? Açacağım böyle bir gangsta müziği. kırk iki tane. Tamam. Kendimize gelelim. Özgüven. Özgüven toplaması. Tamam.
Yo, you wanna learn some new moves?
Gel. Hadi gel. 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 Cabi cabi. John Cena. E bu sinekmiş. Rakibini yen.
Watch.
Aga biz bunu havada karada yeneriz ya. Ya vurdukça çat. Çat. Bu arada Jeff Hardy fanları.
Get out from up under
<laughs> Dur lan dur. Aa, aa.
Don't worry, you can't hurt.
Reis dur. Tamam dur. Dur lan.
The damn way.
Dur. Kaçın kaç. altı yüz on dokuz.
You gonna hurt me?
R K O çekeceğim. R K O.
Come on, surprise me.
Heh, bundan bahsediyordum işte. Lan ya, bırakınca valla şey olmuyor, affetmiyor rakip.
You think you can take me on, punk?
Ama biz John Cena gibi bir şey olduğumuz için asla pes etmeyiz. Aha yere yatırdım.
Yo, pay attention and you might learn something.
Yeni bir şeyler öğren. Koşu saldırısı.
Yo, charge in and batter your opponent.
Hedefe doğru koşarken sağ fare tuşuna basılı tut ve enter'a bas. Sağ fare tuşuna basılı tut ve enter'a bas.
Make sure your
Opponent is down and out.
Yere düşme rakibine bakın sağ fare tuşuna bas tut ve enter'a bas. Hmm. Combo saldırısı.
Never give your opponent time to recover.
Sağ fare başına tut ve enter'a arda arda bas. Biz enter'a basmak. Bakayım. Ama enter çok alakasız yerde şu an. Şöyle koşarken de enter'a basılmıyor ki. Tamam. Gidelim. Bizim şahsi araç. Reis şu aracı veriyorsun bize.
Go on, fool, out.
<laughs> Lan niye dövdün adamı C J? Adam bizim çeteden. Hastaneye bir gitsek. Şurada hemen zaten. Lan dur. Hastaneye gitmek yerine. Dur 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 dur. Reis sıkma. Aa! Pizzacıyı uğrayalım. Yemek ye. Niye hastaneye gidiyorsun? Bak park et şuraya. Bu arabanın cırkçı.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan gözyaşında seni severdim.
Rey Mysterio. Sevgilisiyle gözüktü. Aa bak buraya gelmiş. Boşanmış galiba. Lan yemek yemeye de gelmişler.
Ben akmayan gözyaşında seni severdim.
Abi vallahi benden hızlılar bunlar.
Chewy crust or sweaty crust, your choice, sir.
üç dakika sonra da evlenirler. Ee, reis daha farklı bir şey yok mu ya? Daha doyurucu. Daha da doyurucu. Uy bundan. Bundanım olsun.
Have a well stacked day.
Eyvallah. Heh. Bakalım. Ee, saygınlığımız çok düşük be. Neyi fazla öyle? Kas. Kasımız güzel oranda var. Şuradan bir de Big Smoke'a uğrayalım bakalım. O neler yapıyor. Aga bu da bizim Hood'a gelse. Bu adam cana yakın adam. Bizim Hood'da takılması lazım. O G Loc.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past three weeks, right? <laughs> Yeah.
I know.
Ha, abimiz de burada.
Hey. Hey, C J.
Hey, what's up, C J?
What's up?
What's up, man?
Haber abi.
Wanna go to prison?
What?
Hapse mi?
<laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today.
Jeffrey almak için bugün çıkıyor, gelmek ister misin?
You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
Tabii niye gelmiyor?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Hadi gidelim, geç kaldım. Ha, bizim adam. Adamlardan biri hapise düşmüş de çıkıyormuş bugün. Alalım. Reisi. Na na na. Güzel, çeteyi yavaştan topluyoruz o zaman.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense.
Kusura bakma biraz gerginleşim.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's O G Loc.
O G Loc.
O G mi?
Oh yeah, he's a real gangster now.
<laughs>
I see. And what'd he do?
Anything he can get thrown in jail for, for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
Hapse girmek için her şeyi. Kariyer için. Çanta araba para cezaları ya da başka tüm saçmalık. Biz kariyer için hapse girmiş adam ya. Harbiden adam. Gerçekten bakalım O G Loc.
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man.
<laughs> Salağa bak.
Perpetrating like he banging.
Think he hard.
<laughs> Çok sinek lan.
Look at him. <laughs> I know that fool can't be serious.
Boy, I tell you.
Abi şu yürüyüşe falan bak. Gangsta ya.
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Hey, man, it's O G Loc, homie.
<laughs> O G lan.
O G Loc.
Ah, ah, my bad. How was it though, homie?
Man, what you think? How was it?
Ha bize atarlanıyor lan.
Hey, chill out, dude.
Tipe bak.
So what you wanna do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Tabi dur diye hapisten çık.
Hey, Jeff, I thought you was going to, uh, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores.
Harbi çıplak al.
Hey, give me a strap.
Doğru Flores.
Man, why don't you stall us out with that shit to get in the car? Fool.
Bak daha kıyafetine sahip çıkamamış.
Dead, homie.
Eve bırakak şunu. Üstüne bir şeyler alsın.
What's your plans, big gangster? Now you a free man and all.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Şartlı tahliye memurum beni bir işe sok.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad.
Yine o kadar kötü değil. Hijyen teknisyeni olacağım.
I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Dünyada yükseliyorsun he.
Just a stepping stone to greatness.
Biz hijyen teknisyeni olacakmış. Şartlı tahliyedeymiş. Onun için aslında suç işlememesi lazım. Bir yandan da şeye atarlanıyor. Bize bile atarlanıyor. Yok şunu öldüreceğim, yok bunu öldüreceğim. Jeffrey deyince nasıl sinir oldu ama. Şunu bir eve bırakalım da. Bizim Hood'da da yaşamıyor bu. Da bizim Hood'u alalım. Bunu bunu parçalarlar burada. Bak sen tam nerede yaşıyor ya. Şöyle. Oy. Pigpen. Buraları. Lan hadi be aç yolu. Tam şey diyordum. Buraları unutmadık diyecektim.
What the hell were you going?
Reis niye benim şeridimden gel?
Man, this is the spot.
Ain't this Vagos hood?
Man, I don't give a shit. I'm gangster.
<laughs> I'm gangsta.
Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
Hey, I stick with Jeff.
Bu da Vago'da.
I mean, Loc.
Okay, cool.
<laughs>
I see you guys back on the set.
Tam Jeff diyecektik. Sözümüzü kestik. Git ve kapı zilini çal lan. Lan niye ezdiniz adamı?
What?
Bizim Max kanka samimiyeti ya. Lan evi şuradaymış. Gel bakayım O G.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Çık lan evden.
Hey, Lo, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing.
O sadece bir hapishane olayı.
I, I got plenty of muchachas on the outside. I, I don't need your scrawny ass.
Muçaçalarım.
Man, ignore him. C J, I don't know what he talking about.
Ne?
Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar.
Tamam, en gangsta sensin.
I don't know nothing about any rhymes.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
Aa kaçıyor.
Hey, Lo, get back here, nigga. You crazy.
Aa bu görev.
Hey, yo, back off me, C J. I gotta protect my rap.
Reis sen itibarını koruyacaksın diye biz şimdi sinir olacağız.
Ooh, chase me, chase me.
Bak dalga geçiyor bir de. Gel lan buraya. Radyo kapatalım da. Lan nereye gitti?
Move your motherfucking ass out the way.
She's like,
Hayır hayır hayır. Ha, ara sokaklardan gidiyor. Gel lan buraya. Hadi oğlum. Lan gangstasın sen.
come on, honey, I'm losing my patience.
Vursana şunu. Aga bu adamın sesi niye böyle?
I like the fast ass, not the slow ass.
Allah'ım sese bak. Ultra sinek. Hayır. İyi ki çarpmadık var ya.
I thought you were king, Coupon.
Ulan öyle bir dönüş mü var? Lan O G sık artık şunlara. Oha! Lan neler oluyor burada?
Whoa, C J, cool it, homie.
Aman Allah'ım. Omen tanrı.
Catch me if you can.
Gel gel sen buraya gel. Ters yönde sürüyor falan. Bir arabaya falan çarpsın. Lan bizim canımız gidiyor ya. Şöyle sağ sol yaparak sürüyor. Abi adam önüne bakmadan sürüyor. Hudson Hornet falan mı bu?
Yoo-hoo, over here.
Lan öleceğiz. Can kalmadı bize. O G vuracak da. Ben de göreceğim.
Coolly, Jeffrey.
Hastır. Burada galiba gerçekten öleceğiz. Hayır. Şunlar sıkarsa ölürüz. Ş- şeye gerek yok. Riske.
What the hell's going on?
Hadi hadi hadi.
Nereye gitti bu ya? Lan kaybettik.
You know I love the thrill of the chase.
Görev iptal olma ne olur.
You,
Oh, öldün mü? Ölme.
you want something, G?
Aa şey tuşu bozuldu. A tuşu bozuldu şu an. Şey dönmüyor. Motor dönmüyor. İnşallah çarpmayız.
Try to show a little bit more enthusiasm, darling.
Öleceğiz. Motorunu, motor indirme falan tuşu ne acaba? Ön kaldırmaya da. Çok sıkıntı çekiyoruz. Aha mekanına geldi. Önceden şunları halledelim mi?
He's broken my heart. Get him, boy.
Get out of my face. Yo, I'ma kill that loudmouth motherfucker. Your ass is mine. Oh, no, no, no. I didn't mean it like that.
Aa ölüyorum.
C J, help me out here.
Lan ölüyorum. Ölüyorum. Reis dur sana, ben bir ben bir patates kızartması yiyip geliyorum. Allah sen dur. Durun beyler. Geliyorum. Bekleyin. Ara mola verdik. Mola verdik. Hadi oğlum.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sanki.
Ver en pahalısını ver.
Only ten percent guano.
Ah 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 ah. Aga nereden bileyim buraya gelince görevin biteceğini ya. Sen düzgün yürü ya. Moralim bozuk. Dövüş, dövecek insan arıyorum. Çekilin önümden. Bu görev o zaman diğer bölüme kalsın. Ee, buraya kadar izlediyseniz e, beğenmeyi, like atmayı falan işte falan fistan. Arkadaşlar gerisi boş iş.
Come on.
Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Herkese artık iyi günler diyeyim. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Hadi ben kaçtım o zaman.